Hazreti Ayşe validemiz bir gün yâ Resulallah, Uhud Harbi'nden daha fazla daraldığınız bir gün oldu mu diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, evet, Taif'te gördüğüm kötülük en fenasıdır. Tâifin ileri gelenleri beni taşlatarak her tarafımı kan revan içinde bırakmışlardı. Ben de geri dönmüş giderken Cebrâîl Aleyhisselam geldi. Allahu Teala ne emredersen yapması için sana dağlar meleğini gönderdi. Eğer dilersen şu iki dağı onların başına geçireyim deyince, hayır, onlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Ben onların nesillerinden sadece Allah'a ibadet eden ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayan kimseler getirmesini dilerim buyurmuştur. Aynen öyle de Peygamberimizin İslam'ın ilk yıllarında o asrın hakikati bilmeyen insanlarına gösterdiği bu âli cenap davranışı biz de bu asrın bilmeyen ve kandırılmış insanlarına gösterelim ve onları kazanmaya çalışalım.